Güç, görünenden çok daha sessizdir. Bu, o sessiz gücün yasalarıdır. Hoş geldin. Bugün gücün en koruyucu yasalarından birine giriyoruz. Yasa on. Enfeksiyon, müzip, negatif ve talihsiz insanlardan uzak dur. Greene burada çok sert ama çok doğru bir gerçeği anlatır. Ruh hali bulaşır, enerji bulaşır, talih bulaşır. Tıpkı bir hastalık gibi. Yakınında olduğun insanların duyguları, bakış açıları ve kaderleri sana da geçer. İyimser biriyle yürüdüğünde umut kazanırsın. Karamsar biriyle yürüdüğünde umudunu kaybedersin. Zeki biri zihnini keskinleştirir. Dağınık biri seni de dağıtır. Sakin biri nefesini düzenler. Öfkeli biri seni de yakar. Greene'in temel iddiası şudur. Yanındaki insan senin geleceğinin bir prototipidir. Bu yüzden güçlü insan yürüdüğü yolu değil, yanında yürüyenleri dikkatle seçer. Bazı insanlar şanssız değildir. Kendilerini şanssızlığa götüren düşünce ve davranış döngülerine bağlıdır. Bazı insanlar negatif değildir. Negatife bağımlıdır. Bazı insanlar mızmız değildir. Mızmızlıkla avantaj sağlar. Ve bu insanlar bilinçli ya da bilinçsiz olarak seni kendi girdaplarına çekerler. Greene diyor ki, onları değiştirmeye çalışma. Sana bulaşmadan uzaklaş. Çünkü bulaşma görünmezdir. Fark edemezsin. Sinsi ilerler. Bir bakmışsın. Onların korkuları senin de korkuların olmuş. Onların hırsız kaderi seni de içine çekmiş. Onların yaşama biçimi seni de renksizleştirmiş. Bu yasa sana üç beceri kazandırır. Bir, enerji hijyeni, yanında kim varsa zihnine akar. İki, erken teşhis. Negatif bir insan konuşmadan önce sinyal verir. Duruşundan, bakışından, davranışından. Üç, stratejik mesafe. Uzaklaşmak acımasızlık değil, geleceğini korumaktır. Modern dünyada bu yasa ne demektir? Sürekli şikayet eden insanı düzeltmeye çalışma. Karanlık zihni ışıkla değiştiremezsin. Enerjisini senden çekenlere karşı görünmez bir sınır koy. Ama yalnız kalırım korkusu bir tuzaktır. Yalnızlık değil, yanlış insanlar tüketir. Güçlü insan yalnız kalmaktan korkmaz. Yanlış kişilerle yan yana kalmaktan korkar. Son söz, hangi insanların yanında yürüdüğün, hangi hayata doğru yürüdüğünü belirler. Greene'in öğüdü nettir. Talihsizleri değil, talih yaratanları seç. Hoşça kal ve unutma, enerjini kimle paylaşırsan, geleceğini onunla paylaşırsın.